Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzun ilk e, kanalımızın ilk videosuna geldik. E, benim adım ah, e, Münir. Arkadaşımın, önümdeki arkadaşımın adı Ahmet. Bugün Trust Game adlı bir oyun oynuyoruz. Ahmet, anlatır mısın oyunu?
Evet arkadaşlar, benim adım Ahmet, zaten beni söyledi. Trust Game'in Türkçe çevirisi ilk başta e, güven oyunu. Yani bu oyunda manzara adından anlamışsınızdır. E, güven oyunu yani arkadaşımıza güvenmeye çalışıyoruz. Mesela ben e, arkadaşıma mesela senin e, renk, senin lavın turuncu dersem e, arkadaşı mesela siyah bana güvenir ya da bana güvenmez mesela. Anladınız mı? Yani ama biz de bunu nasıl yaptık? Biraz zorlaştırdık. Her her rengin bir rakamı var. Mesela bir numara, iki numara, üç numara, mesela bir numara siyah, iki numara beyaz gibi. Hadi o zaman başlayalım.
Siz zaten e, oynarken, biz oynarken anlayacaksınız. Ahmet, şimdi senin love'ın beş numarada.
Tamam. Ee, diyor ki benim lavım sarıda yani. Tamam. Senin lavın kanka e, dört numarada.
dört numara olan turuncu. Ahmet arkadaşıma güveneceğim. Siyahta ineceğim.
Ben sana güveneceğim. Ee, ve ben de siyah ineceğim. Hadi.
Tamam.
üç,
üç, iki, bir.
bir. Oo!
Aa, doğruyu söylemişsin.
Tam yanına yanına indik. Evet şimdi.
Tamam.
Ee, sen senin lavın kanka bir numarada.
Bir numara olan siyahta. Tamam. Senin love'ın altı numarada.
Morda yani. Hmm, o kadar uğraşmışım ki artık rengi ezberlemişim zaten. Mor numarada diyorsun. Mor numara e, yani mor rengi. Tamam, ben sana güveneceğim kanka yine. Ben bu kez bir numarada ineceğim.
Ben de sana güveneceğim. Ve kırmızıda ineceğim.
Siyahla ineceğim.
Bu kırmızı.
Hadi. Siyahla iniyorum ben.
üç, iki, bir.
Bir. Oo.
Aa! Lan doğruyu söylemişsin yine.
Ne, en köşeye inmişim. Ben de, sen de sanırım yani.
Tamam. O zaman senin senin love'ın dört numarada.
Neyse. Ee, turuncu diyorsun. Tamam kanka, senin love'ın hmm, senin love'ın altı numarada.
He, altı numara mı? altı numara neydi? Mor.
Sen niye yukarı bakıyorsun ya?
Ee, yok yok, gökyüzü çok güzel de. Tamam.
<laughs> Ya.
Mor.
Tamam.
Tamam. Ben sana hiç güvenmiyorum.
Sen, sen bana hangi renk demiştin, unuttum.
Ben sana dört numara demiştim.
Tamam, turuncu diyorsun. Ben de sana güvenmeyeceğim.
Ben sana güvenmediğim için morda iniyorum.
Ben de sana güvenmeyeceğim. Turuncudan ineceğim.
Yalan söylemişsin.
İkimiz de yalan söylemişiz. <laughs>
Hadi. Sona yaklaştık, hadi sona yaklaştık hadi.
Sona yaklaştık, tamam.
Şimdi.
Senin ee, senin love'ın beş numarada.
Kanka senin love'ın bir saniye. Ee, se- senin love'ın, sen diyorsun ki ben sarıda, sarıda diyorsun. Kanka senin love'ın ee,
He?
beş beş numarada. Senin love'ın beş numarada.
beş numara sarı. Ben sana güveneceğim ve beyazda ineceğim.
Ben de sana güven e, yani güveneceğim sanırım, doğru sö- yok. Sen de sen ne demiştin bana?
Ben sana beş numara demiştim.
Tamam, sarı demiştin. Tamam, ben sana, ben sana güveneceğim. O yüzden turuncuya ineceğim.
üç, iki, bir.
Hadi. Bir. Oo, doğru söylemişsin.
Oo, kurtulmuşuz. Kurtulmuşuz.
Hadi.
Sonuncuya geldik.
Hadi söyle.
Ve senin love'ın ee, ee, beş numarada.
Acaba kim kazanacak? Hadi. Kaç?
beş numarada senin love'ın.
beş numara. Sarıda. Tamam. Kanka senin love'ın ee, iki numarada.
iki numara beyaz. Ben sana güvenmiyorum.
Ben sana güveneceğim. Hadi.
Hadi.
Ee, tamam o zaman iniyorum.
Ben sana güvenmiyorum. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Aa!
İnmedim, bir dakika. İnemiyorum. Aa, kazandım. Kazandım. Yes, kazandım. Anın Aa, yarım kalp kaldım. <laughs>